Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hangi hisseyi analiz ediyoruz? FMİZP yani Federal, Mogul, İsmit, Piston ve PIM üretim tesislerini analiz ediyoruz. Biz bu analizi neden yapıyoruz? Siz yorumlarda belirtiniz. Ben de en kısa sürede analizini yapıyorum dostum. Video geçmeden önce eğer ki analizi beğenirsen Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilir. Açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılabilirsin dostum. Hemen video analizimize geçelim o zaman. Şirketin aslında bilançoları falan çok da iç açıcı gözükmüyor. En azından özet gelir tablosu, satışlar falan hepsi düşüşte. Söylememe gerek yok, zaten görüyorsun. Net dönem karı en önemli %44 düşmüş. Satışlar ikinci en önemli diyelim %20 düşmüş. Maalesef ki negatif bir durum karşımızda var. Çeyreklik satışlar düşüş falan. Asıl son bilanço yine fena değil. Kâra geçmişler. Yani hiç yok değil de zararmış. Önceki dönemde 2023'ün 3. çeyreğinde sağlam bir zarar var. Ertesi çeyrekte en azından kâra geçmesi hiç yoktan olumlu bir durum. Fiili dolaşım oranımız 22-21. Normal güzel bir miktar. Ödenmiş sermaye 14.2 milyon Türk lirası. Küçük sermayelerden biri. Gayet pozitif. Kaynak dağılımında öz kaynaklar %76. Kısa vadeli yükümlülükler ne kadarmış? %9. Uzun vadeli yükümlülükler %14. Kaynak dağılımını beğendim. FK'mız 146. Yani hangi sektöre sokarsan sok bu çok yüksek bir FK. Yani şirkete olan bakış açımı maalesef ki kararttı. PD 23.85, bu da çok yüksek gözüküyor. Bilmiyorum. Yani şirketi tamam, ben birazcık bilançodan gidiyorum. Belki detaylı analizinde çok güzel haberleri vardır. Şirketin potansiyeli çok iyidir vesaire olabilir ama yine de bu FK PD'ler maalesef ki çok da iyi değil. Cari oranımız 4.73, 1.5'un üzerinde olması lazım. Gayet iyi. Karnemiz karlılık 6 üzerinden 1, büyüme 6 üzerinden 1, borçluk 6 üzerinden 6. Borçluğu mükemmel dahi olsa karlılık ve büyüme olmaması çok negatif maalesef ki. Çünkü aga tamam sen de borçluk 4 dörtlüksün. Okey de yani büyümen 6 üzerinden 1, karlılığın 6 üzerinden 1. Yani performansı çok çok kötü kalmış maalesef ki karnede. Keşke en azından 6 üzerinden 2, 6 üzerinden 3'ü görebilseydi karlılık ve büyüme. Sermaye artımı ve temettüler. Şirket temettü dağıtıyor. Ama temettü ne kadar tatmin ederse %1, %3, %1, %5. Oo, eskiden aslında güzel temettüler var. 2017, 2018, 2019 yılları ise 2020 yılı da fena olmaysa 2016'da çok güzel temettüler dağıtmışlar. Takas analizine bir bakalım. Takas analizinde kim toplamış? Vakıf yatırım 6 aylıkta toplamış. Bakalım direkt yabancı attı. Hiç geçme. Şubat ayında yabancı toplamış. Onun dışında Mart'ta toplamışlar ama <laughs> lot olarak satıştalar. Topluyor bir yandan ama totalde adet olarak tam tersi satışta gözüküyor. Ocak ayında satmış. Aralıkta satmış ama lot olarak topluyor gözüküyor. Onun dışında Kasım'da satmış sağlam bir miktar gözüküyor dostum. Ekim'de çok iyi toplamışlar. Ama totalde baktığımızda son dönem için dolar bazlı olarak bakarsak tam tersi bir tık daha fazla satış var en azından son 5-6 ay için.
Fon pozisyonlarına bakalım. Bir tane fonda var. O fonda boyutu maalesef ki küçük. Normalde zaten bu tarz küçük şirketlerde 3-4 tane 5 tane fonu en fazla görürsün ama 46 milyonluk fon yani çok da iyi bir durum değil. En azından böyle 500 milyonluk 1 milyarlık fonda olsaydı yani bakış açı aslında en güzel durumlardan biri, yani iyileşen durumlardan biri arkadaşım. Şu fonların boyutu da 1 milyarlık fon, yani %1'ini alsın dostum, %1'i 10 milyon. Az bir para değil yani. Tam belki çok da büyük gelmiyor sana ama yine de etki etkidir arkadaşım, yani abartmayacaksın. Ya az bile etki olsa sonuçta etki ediyor ama totalde etki ediyor. 2022'nin 4. çeyreğinden bu yana olan satış gelirleri tam tersi bir düşüş var. 600 milyondan 479 milyona maalesef ki. Bilançomuza bakalım. Dönem varlık artışımız 131 milyondan 140 milyona artış var ama mükemmel değilse kötü kalmış. Duran varlıklar 175 milyondan 174 milyona bir düşüş. Negatif. Kısa vadeli yükümlülükler 29 milyondan 29 milyona. Pozitif ise bayağı güzel kalmış. Doların bu kadar arttığı senaryoda ise gayet iyi kalmış. Uzun vadeli yükümlülükler 45 milyondan 44 milyona. Yine bu bayağı pozitif çünkü yine sabit kalmışsın doların bu kadar arttığı bir senaryoda. Öz kaynaklar 232 milyondan 240 milyona, toplam kaynaklar 307 milyondan 315 milyona bir artış söz konusu. Ama yeterli mi diye sorarsan bence yeterli değil. Rasyonist tablomuz cari oran 1,5 üzerinde olması lazım, 4,73 mükemmel ötesi. Likit oranı 1'in üzerinde olması lazım, 3,48 bu da çok güzel. Nakit oranı da 2,28, o da yine 0,2'nin üzerinde olması lazım. Yani rasyonist tablosu anlamında gayet güzel. Burada neye bakacaktık? Aktif karlılığına. Aktif karlılıkta çok değişkenlik gösteriyor. O yüzden bakmaya da değmez. %45, %57'leri de gördüğü var. %12'ye kadar düştüğü de var gözüküyor. Rakip analizi önemlidir. Şimdi rakiplerimiz ne durumda? Biz imalat, otomotiv, yan sanayi sektörlerinde karışık varız. İmalatta da FK değeri, ya şu FK değerini mesela moralimi bozdu bu hisseye kıyasla bak. Ben bu tarz FK'yı beğenmiyorum. 146 FK ne? Tabii belki <laughs> şimdi birazcık videonun devamında anlatacağım belli durumları ama PD'de çok fazla. Ya diğerini al, diğerinde de çok fazla. Ortalamanın baya baya üstünde. Ama tabii bakın bak. <laughs> Tamam ben bu kadar dedim ortalamanın üstünde falan. Ama bir yılda kazandırdığı paraya bak. <laughs> %272. Bu neyden kaynaklanıyor dostum? Söylemem gerekirse her şey bilanço değil yani. Aslında bu güzel bir durum. Neden? Arkadaşım herkes bilançoya göre yorum yapsaydı, herkes bilançoya göre yatırım yapsaydı aslında kar marjımız da düşerdi otomatikman. Yani sen güzel bir hisse buluyorsun, güzel bilançolara sahip hisseleri buluyorsun. Belki çok erkenden buluyorsun. Evet. Ama herkes onu bulmaya çalışmıyor. Kimise bu tarz hisseler kovalıyor. Evet bu hisseler de uçuyorsa 5 yılda arttığı seviyeye bak. %2560 maksimum al. %3360 ki gayet güzel artışlar var. 5 yılda hele çok güzel artmış. Evet.
Ama bu artışı hak etmiş mi? Orasını Allah bilir dostum. Ben FK ve PDS olarak beğenmediğimi tekrar tekrar belirtmem lazım. Ama misal veriyorum, bu hisse tam çok mükemmel bilançoları yok vesaire. Tam tersi düşme var. Tamam, okey, ama ona rağmen artış sağlayabiliyor. O artışı neden sağlayabiliyor? Psikoloji dostum ya, yatırımda ya şu şirketin verileriymiş, bilançosuymuş, oymuş, buymuş. Onlardan 1000 kat önemlidir. Psikolojidir, algıdır. Yani sen şimdi psikolojik olarak bu hisse sana belki hala ucuz geliyor diyorsun. Kardeşim şuradan şu trendi çizdim. Şurada ya yatay kırılıyor, bu kırılıyor, şu kırılıyor. İnsanlar yorum yapıyor. Ya bir düşünce oluşuyor diyor bu hisse ucuzdur. FK'ya falan bakmıyor, PD'ye bakmıyor. Herkes finansal veri okumaya çalışacak diye bir durum yok. Ki okumasın da zaten. Okursa zaten finansal veri okuyan adam para kazanmaz kolay kolay. O yüzden arkadaşım ya baktığımda ya bu hisseye mesela şey diyemiyorum. Tam grafiği hoş değil. Beğendiğim grafik değil. Belki de bu verilere göre normalde çok da beklemediğim bir grafik. Evet. Ama artıp artmayacağı konusunda yorum yapabileceğim bir grafik de değil. Ya ben bir şey diyemem. Bu hisse her şeyi yapabilir. Hem yukarı yönlü hem de tam tersi aşağı yönlü her türlü hareketi sergileyebilir. Tam tersi büyük yükselişler ve büyük düşüşler bu hissede kolaylıkla olabilir. Bak %48'i görmüş. Burada kaçı görmüş? %49, %50'lere kadar neredeyse bak. Yakın tarihimizde en fazla kaçı görmüş? %20. Yakın tarihimizde öyle abartı düşüş olmamış en azından. Ama yine de birazcık daha riskli hisselerden biri olduğunu tekrar tekrar belirtmem lazım. Ama ya çok da güzel kazandırmış. İmreniyor muyum? İmreniyorum dostum. Tabii ben de bu kadar kazandığım birçok hisse oldu. Belki bunun 3-4 katı kazandığım hisseler de oldu. Evet, bir yılda, 2 yılda. Ama yine de ya para paradır dostum. Güzel kazandırmış mı? Evet. Amenna. Güzel kazandırmış. Ama bilançoları falan ya bilançodan yorumlanacak bir hisse olmadığını belirteyim bu hissenin de. Yani gidip bilançosunu yorumlayayım da şöyle yapayım, şu bilanço iyi gelsin, bu gelsin durumuyla ya bilmiyorum, anlık FOMO'lar oluşur mesela bilanço güzel geldi falan deyip insanlar daha psikolojik olarak bağlılıkları, hisseye olan bakış açı pozitif yönlü evet değişmesinde etki edebilir. Ama daha çok bu tarz hisselerde grafiktir, insan psikolojisidir, o Telegram'daki söylentilerdir. Çünkü arkadaşım Telegram yani dolu insan kaynıyor ve bu insanların da yani tamam sen görürsün 2-3 tane çocuk, yani halka arzcı çocuk, ama onun dışında milyonluk adamlar da var, milyarlık adam da var. O adamların hepsi bilançoya bakıp yatırım yapmıyor ki. Kimisi de bakıyor orada Telegram'da adam bir demiş FMİZP mesela. Tamam, adamın hoşuna gitti, öyle de alabiliyor. Tam tersi kendi beğeniyor, görüyor, alabiliyor. Ve bu tarz hisseleri beğenen çok büyük bir yatırımcı kitlesi var. Tam bilanço FKP'de değerleri yüksek olmasına rağmen hoşuna giden yatırımcı kitlesi var ki aslında bu hissenin en önemli durumlarından biri ödenmiş sermayesinin düşük olması. Belki de bu tarz durumların oluşmasındaki en büyük etkenlerden biridir. Çünkü ödenmiş sermayesi düşük olan şirketlere karşı ilgisi olan çok büyük bir kitle var gerçekten.
Fiil dolaşım oranı %22, normal bir orandı. Hisse grafiği açısından yorum yapamayacağım arkadaşım. Bilanço açısından beğenmediğim bir bilanço olduğunu belirteyim. Arkadaşlar anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğer kendinizi beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilir. Açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılabilirsiniz. İstek beğeninizin varsa da YouTube yorumları veya Telegram grubumuzdan beni bilgilendirin. Ben de en kısa sürede analiz etmeye çalışıyorum dostum. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.